Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası değil, Dubai lokumu deneyeceğiz.
Adamlar artık öğrendi, zıplamıyor.
Yeniden Dubai'lerle gidiyoruz artık, yani Dubai çikolatalı zaten lip balm da çıkarmışlar. Dubai çikolatalı ne kalmadı bilmiyorum. Dubai çikolatası modası geçti yalnız. Ama biz hala denemeye devam edeceğiz. Dubai lokumu deniyoruz.
Baba ablamdan nereden gidiyor?
Şimdi açacağım. Nasıl açacağım bilmiyorum. Şurada bant var. Bantı çıkarmaya çalışacağım.
Ulan ya.
Çıkmıyor. Çıkartıyorum.
Vazgeçtim size.
Tamam. Çıktı. Tamam.
Yes, yes, yes.
Şimdi şöyle yapıyorum. Burada bant var mı?
Ay, zıplamadı bunlar.
Yok.
Ay yine de attım.
Şimdi bunu çıkartıyorum.
Ay, adamlar zıplamadı, yine de attım.
Dubai lokumu. Çıkartıyorum. Görüntüsü <laughs> çok güzel. Bakar mısınız? Bu şekilde.
Yanıma
Yalnız misafirlere vereceğiz biz bunu. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Sebastian.
Şöyle parmağımı soktum. Açıyorum. Böyle. Parmağımı soktum arkadaşlar. Yırtıyorum. Yırttım. Deniyorum. Biraz şey olmuş arkadaşlar, erimiş.
Oha!
Şuna bak.
Lan tam doksandan gol attım.
Evet, şöyle görünüyor. Evet, şimdi tadına bakıyorum. Bu şekilde görünüyor. Böyle beyaz çikolata yapmışlar üstüne. Ee, bilmiyorum <laughs> tadına bakayım mı? Ben genellikle hiç lokum sevmem. Böyle küçük olur ya, onları severim. Böyle unla kaplanmış. Bunları hiç sevmem ama bilmiyorum Dubai çikolatalısını. <laughs> Başlıyorum. üç, iki, bir, bismillah.
yirmi metrede.
Görüntüyle aynı şekil. Bakın. Şöyle yapmışlar. Şuraları lokum. Burası Dubai çikolatası iç malzemesi. Ya bilmiyorum. Dubai çikolatasının tadı efsane. Ama lokum bozmuş bunu. Şöyle yapalım biz de. Lokumunu çıkartalım.
Var, bir de şey var ha. İrfan Can.
Bir tane de çikolata.
Bir kere bile gol atamadım.
Az mı? Az. Hayır hayır, alttan mı?
Şöyle U şeklinde görünüyor. İç malzemesi acı geldi şimdi.
Çok saçma oldu.
Ben bunun tadını beğenmedim ya. Şöyle. Ben bunun iç malzemesini yediğim için böyle görünüyor.
Evet.
Ben bunun tadını beğenmedim.
Olmadı.
Hem Dubai çikolatasının tadı biraz acı geldi. Lokum da yiyince tadı güzelleşti ama. Ama yani lokumun da tadı, ben sevmiyorum lokum.
Canım, nasılsın?
Yani eğer lokum seven bir insansanız bu sizin yani sevebilirsiniz ama ben bunu sevmedim.
Kolay gelsin. Mutfaktayım ben de. Ee, yarın kızlar gelecek
Bismillah.
Tuğba Maraşlı, Semra, Soner.
Ben bunu sevmedim.
Sen de gel.
İçine koyuyorum. Ben bunu yiyemeyeceğim. İç malzemesini yiyeceğim. Sonra da ardından çikolata ısırırım. Öyle yaparım ben bunu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bunu da yemeyeceğim zaten. Çok kaçırıyorum. Benim buna e, puanım böyle ikisi yani olduğu için. Yani bunu bir de yapmışlar yani emek vermişler ama yani bilmiyorum, ben lokum sevmediğim için de böyle gelmiş olabilir. Ya ben buna kadayıf tadı geliyor ya aslında ama yani acı geldi bana.
İnşallah bekleriz.
Ben buna puanım dört veya beş olabilir. Sevmedim. Benim uğurlu rakamım beş olduğu için beş diyeceğim. Bye.